Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, bugün yine günümüzün nasıl geçtiğini sizlerle paylaşacağız. Sizleri motive etmeye çalışacağız. Ve aynı zamanda bugün İbo'nun odasına konuk olacağız. İbo bize odasını gezdirecek arkadaşlar daha sonrasında. Evet, İbo ile başlayalım. İbo, günün nasıl geçti?
Ee, Ben on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Hedefim Boğaziçi Bilgisayar. Ee, Bugün altı saat çalıştım ve iki yüz, iki yüz elli soru çözdüm. Kimyadan elektrokimya, matematikten çarpanlara ayırma, geometriden de çemberde açılar çalıştım. Artı olarak paragraf çözdüm. Bu kadar.
Güzel. Aslı?
Merhaba, ben Aslı, on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün on saat çalıştım ve iki yüz yirmi soru çözdüm. E, logaritma çalıştım özellikle çünkü yarın logaritma sınavım var. E, bir de üstüne paragraf çözdüm ve biyoloji A Y T'den bitkilerin yapısını çalıştım. Bu kadar.
Güzel. Başarılar diliyoruz sana sınavında. Ece?
Merhaba, ben Ece. İlk mezun yılım. E, veterinerlik istiyorum. Bugün e, dershaneye ek olarak üç buçuk saat çalıştım. Paragraf, problem, e, geometri, matematik, fizik, kimya, bir de biyoloji çözdüm. O kadar.
Güzel. Enes?
Herkese merhaba, ben Enes. on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün altı buçuk saat çalıştım. yüz elli civarında da soru çözdüm. Çalıştığım dersler T Y T Türkçe, T Y T Matematik ve T Y T Biyoloji. Bu kadar.
Teşekkürler Enes. Asude?
Herkese yeniden merhaba, ben Asude, birinci mezun yılım. Bugün yaklaşık dokuz saat çalıştım ve iki yüze yakın soru çözdüm. Fizik, matematik, Türkçe çalıştım. Bu kadar.
Güzel. Zeynep?
Herkese merhaba, ben Zeynep Dila. Ee, hedefim ilk beş bin, eşit ağırlık öğrencisiyim. Ee, bugün e, paragraf, edebiyat, matematik, fizik, coğrafya, biyoloji, tarih çalıştım.
Güzel. Beyza?
Merhaba, ben Beyza. İlk mezun yılım. Hedefim eczacılık. Bugün altı buçuk saat çalıştım. yüz elliye yakın soru çözdüm. Bölme bölünebilme, Newton hareket yasalarını çalıştım. Hücreyi bitirdim ve paragraf problem çözdüm.
Sena?
Herkese merhaba, ben Sena, on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Hedefim Cerrahpaşa Tıp Fakültesi. Ee, bugün üç buçuk saat ders çalıştım. Sabah beş buçukta kalktım. Ee, doksan altı soru çözdüm. Ee, sorularımda paragraf, kimya ve matematik biraz hem konu ağırlıklı bir gün oldu hem de okulda yorucuydu. O yüzden böyle oldu.
Güzel. Elif?
Merhaba, ben Elif Gül. İlk mezun yılım. Tıp fakültesi istiyorum. Bugün sekiz saat çalıştım. üç yüz on üç soru çözdüm. Limitli basit makineler çalıştım.
Güzel. Baklava. Sana neden baklava dediğimizi anlat istersen önce.
Merhaba, ben E, ben kütüphanedeki abiyle e, ilk on bine girersen bana on kilo baklava alacağını söz verdi. O yüzden ben baklavacıyım. E, ben Kübra aynı zamanda. İlk bin istiyorum, ODTÜ istiyorum, bilgisayar mühendisliği istiyorum, çok şey istiyorum. E, bugün iki yüz kırk soru çözdüm. Dershane harici yedi saat çalıştım. Matematik ağırlık, ağırlıklı çalıştım. Her dersten otuzar tane soru çözdüm. Güzel, bu kadar.
Güzel, teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi İbo'ya konuk oluyoruz arkadaşlar. İbo Show başlıyor.
Aynen.
Videonun başlığı İbo Show bu arada. Dur bir dakika.
Evet, odama hoş geldiniz.
Bir dakika İbo. Önce seni bir büyütelim.
Bu arada netlese çok güzel olacak.
Evet.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi masamı göstereceğim. Şöyle bir masam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir masam var.
Hı hı.
Burada bilgisayar var. Ondan sonra buraya kitaplarımı falan koyuyorum, yani çalıştığım kitapları. Burada mikrofonum var. Burada iki tarafta hoparlörlerim var. Ee, stüdyo gibi yaptım yani odamı. Burada,
İbo sesin gene az geliyor. Biraz daha bağırarak konuşabilirsin.
ee, burada mikserim var. Ee, gitar, elektro gitar çaldığım için hoparlörleri buna bağlıyorum. Ondan sonra ses kartım, ondan sonra kablosuz mikrofonun alıcısı, klasik gitarım, elektro gitarım. Ee, arkada bağlama falan da var ama fazla çalmıyorum. Genelde elektro gitar çalıyorum. Ondan sonra e, şurada okuma kitapları var ama yani hiç okumuyor gibi bir şeyim. Yani duruyor öyle. Ondan sonra bu tarafta benim test kitaplarım var. Soru bankalarım var. Ee, burada ders kitapları var. Genelde okulun verdiği kitaplar. Bunları kullanmıyorum. Burada bir tane tuz lambası var. Ee, tuz lambası da e, şey sanırım içindeki ampul o, tuz iyonlarını mı saçıyormuş havaya. Öyle bir şey yapıyormuş. Ee, ben de alerjim olduğu için kullanıyorum. Ee, iyi geliyormuş. O yüzden aldık. Ondan sonra burada test kitaplarım var. Şurada biyolojiler var. Ee, şurada kimyalar. Şurada da matematikler var. Ondan sonra şurada e, fizik ve Türkçe var. Şurada da branş denemeleri, T Y T, A Y T denemeleri var. Ondan sonra başka ne gösterebilirim? Şurada duvara asılı olan bir keman var.
Keman çalmayı biliyor musun?
Bir zaman heves etmiştim ama hiçbir zaman çalamadım.
Hı.
Süs olarak duruyor şu an orada.
Güzel.
Başka ne gösterebilirim? Masa lambam falan. Bu kadar benim odam.
Güzel. Gayet iyi. Teşekkür ediyoruz bize oda turu yaptırdığın için.
Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Yine sizinle neler ya- çalıştığımızı paylaşmaya çalıştık. Sizleri motive etmeye çalıştık. Güzel yorumlar geliyor. Gene güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlu oluyoruz gördükçe. Bazen yorumlar kapalı oluyor. Onu anlamadım. YouTube'da bir sıkıntı var sanırım ama açmaya çalışıyorum. Ee, açık olduğu sürece yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı Ece? Başka hatırlatmamız gereken bir şey var mıydı?
Yok. Bir sonraki videoda oda turunu ben yapacağım.
Tamam. Bir sonra ha, doğru. Yarın Ece'nin odasına konuk olacağız arkadaşlar. Yarın Ece'nin prenses odasına konuk oluyoruz.
Prenses odası diyelim.
O yüzden yarınki videoyu kesinlikle kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.